Selamünaleyküm arkadaşlar. Birçok arkadaşımızın yorumlarda gördüm. Ee, şöyle bir algıya kapıldığına şahit oldum. İşte bizim bu yardımlar zaten Gazze'ye ulaşmıyor. Veya işte bu yardımlar gümrüklere takılıyor ve telef oluyor gibisinden algılara kapıldığını gördüm. Bu algıyı yapan oradaki insanların, e, oradaki insanlara yardım ulaşmasını istemeyenlerdir. Ben şimdi hani bu algıya kapılıp da bunu söyleyenleri tenzih ediyorum. Hani bilmiyor adam. Hani yardımların gerçekten gitmediğini düşünerek üzüntüsünden bunları beyan ediyor olabilir ama bu algıyı yapan, bu e, mesajı ortalığa yayan gizlice, bunun kim olduğunu aslında çok düşünmeye gerek yok. Oradaki insanların yalnızlığa, açlığa, yokluğa mahkum kalıp direncinin kırılmasını isteyenlerdir bu algıyı yayanlar. Realite çok farklı. Realite şöyle. Şimdi ben kendimizden, kendi yaptığımız e, erzak gönderimlerinden bahsedeyim. Çünkü başkasını bilmem. Ben yaşadığımı bilirim. Ve benim de elimde delil var bu yardımların ulaştığına dair. Bu videonun sonunda aslında yayınlamayacaktım. üç dört hafta kaydet, üç dört hafta önce kaydettim bunu. Yayınlamayacaktım ama bu algının gitgide daha da fazla hakimiyet kurduğunu görünce özellikle sosyal medyada bu videoyu yayınlamaya karar verdim. Videonun sonunda izlersiniz. Deliliyle birlikte Allah'ın izniyle bu yardımların e, Gazze'ye ulaştığını göreceksiniz. E, şimdi biz nasıl bir yol izliyoruz? Bizim bu Gazze krizinin ilk günlerinde ben e, neticede yirmi yıldır tecrübe sahibim bu kriz e, meselelerinde, işte bu afetlerde vesaire. Oraya yardım ulaştırmanın yegane yolunun bir devlet vasıtasıyla, bir devlet eliyle, üstelik İsrail'le konuşabilen bir devlet eliyle e, ulaştırılması gerektiğine inandım. Ve burada aklıma Ürdün geldi. Ürdün'deki bağlantılarımı e, kullandım. Allah razı olsun. Orada iki bin on üçte yapmış olduğumuz bir çalışmadan tanıdığım, tanıştığım güzel kardeşlerimiz vardı. Onlarla irtibata geçtim. Sonra İstanbul'dan bir abimin arkadaşı çıktı. E, bu Ürdün'deki e, yardım kurumunun başındaki insanlardan biri. Onunla irtibata geçtim ve bu niyetimizi beyan ettim. Onlar da olur dediler. Gittim, görüştüm. Ee, Ürdün Devleti'nin resmi yardım kuruluşu Haşimi. Ee, yalnız şöyle bir şey var. Yani şöyle bir incelik var bu yardımları gönderirken. Yardım, yani erzak paketlerinin içinde şimdi bütün gönderilen yardımlar, erzaklar vesaireler İsrail gümrüklerinden geçiyor. Ve İsrail gümrüklerinde çok sıkı bir denetime tabi, tabi tutuluyor. Silah yapımında kullanılabilecek, savunmada kullanılabilecek, hiç aklınıza gelmeyecek malzemeler. Mesela bir dezenfektan bile alkol içerdiği için burada gümrüğe takılıyor ve içeriye bırakılmıyor, sokulmuyor. Ama erzakın veya sadece insanların yiyecek içecek ihtiyacını karşılayacak şeylerin içeriye girmesine e, İsrail engel olamıyor. Neden? Çünkü uluslararası hukuk var. Orada Birleşmiş Milletler'in e, bir sürü gözlemcisi var. İsrail evet çok hunharca, çok zalimce bir savaş sürdürüyor orada ama bazı şeyleri de uluslararası baskı karşısında bazı durumlarda geri adım atmak durumunda kalıyor. Zorlaştırıyorlar, inanılmaz kontrollere tabi tutuyorlar, bekletiyorlar, şu ediyorlar, bu ediyorlar. Ama günün sonunda o erzakların içeriye geçişini engelleyemiyorlar. Eğer o erzak paketlerinin içinde bomba yapımında kullanılabilecek, askeri malzeme olarak kullanılabilecek herhangi bir şey yoksa. Zor, çok zor. Ben çünkü şöyle adım adım biliyorum. Bizim paketlerimizin, gönderdiğimiz paketlerimizin nerede olduğunu adım adım biliyorum. Çünkü birazdan izleyeceğiniz videoda da göreceksiniz. Her bin kolinin içine, her bin koliden bir tanesinin içine ben bir AirTag yerleştiriyorum. Yani bu Apple'ın e, kayıp eşyaları, mesela çantanıza koyuyorsunuz AirTag'i ve an be an bizim paketlerimizin nerede olduğunu gördüm. Ve elhamdülillah bugüne kadar gönderdiğimiz, evet çok uzun sürüyor. Yani bizim teslim ettiğimiz depoyla Gazze'nin arası kuş uçuşu yüz kilometre civarında. Bu yüz kilometre dört haftada gidiyor. üç hafta, ortalama üç hafta sürüyor paketin Gazze'ye ulaşması ama bütün gönderdiğimiz paketlerden elhamdülillah bugüne kadar Gazze'nin içinden sinyal aldım. Özellikle de genelde birazdan da gö- göreceksiniz, Gazze'nin güney bölgelerine gidiyor. Ee, bu uzun iki üç hafta dediğim gibi şey yolculuğu e, de göz önünde bulundurarak bizim gönderdiğimiz malzemelerin içinde teker teker sadece ve sadece Filistin Kızılay'ı bu konuda çok tecrübeli. Onların istediği malzemeleri, konserve malzemeleri koyuyoruz genellikle. Hiçbir şekilde askeri amaçla kullanılamayacak. Çünkü askeri amaçla kullanılabilecek en ufak bir şey olsa zaten İsrail engelliyor anında. Yani <clears throat> bütün paketleri engelliyor. Mesela paketlerin içinde diyelim ki kırk tane çeşitli ürün var. Sadece biri askeri malzeme olarak kullanılabilir. O birini çıkarıp diğer otuz dokuzunu sokmuyor. Tamamını sokmuyor. Bu yüzden özellikle de Filistin Kızılay'ın e, bizden talep ettiği noktalar neyse onları koyuyoruz paketin içine. Elhamdülillah bugüne kadar takılan da olmadı. Evet yüz kere denetleniyor, oraya soruluyor, buraya ediliyor, şu oluyor, bu oluyor. Ama eninde sonunda üç haftada sürse bu paketler yerine elhamdülillah ulaşıyor. Evet, e, hiçbir şey yapamamaktan iyidir abi. Ben yani ne diyeyim, o kadar çaresiz hissediyorum ki kendimi. O kadar e, Yani bu yaşadıklarımız kelimelerle anlatılır gibi değil. Ama biz bu zor şartlar altında, en zor şartlar altında elimizdeki imkan neyse onu kullanmak zorundayız ve onu kullanıyoruz. Mısır tarafından da birçok arkadaşımız e, içeriye erzaklarını sokabilmişler. Yani çok haber alıyoruz. Elhamdülillah. Gönül isterdir ki gidelim, ellerimizle dağıtalım. Ama maalesef bu şartlar altında mümkün değil. Kesinlikle hiçbir şekilde giriş çıkış yok Gazze'ye. Ee, evet, haberiniz olsun. Bu algıya kapılmayın. Yardımlar ulaşıyor. Çok zor ulaşıyor. İşin e, ehli olanlar, işin erbabı olanlar, işin püf noktalarını bilenler içeriye yardımları ulaştırabiliyor. Ama e, birçok insan da hani hiç bir şekilde art niyet olmadan e, bu işi için uğraşan, mücadele eden birçok insan da bu İsrail'in engellerine takılıyor. Ama takılmamak için de e, kurallar neyse o kurallara göre yardımları yapmak zorundayız. E, aksi takdirde dediğim gibi heba olur, heder olur. Haberiniz olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kalsın. Şu elimdeki bir Apple AirTag. E, bilenler bilir. Bunu bir herhangi bir şeyin içine yerleştirdiğiniz zaman e, G P S üzerinden dünyanın neresinde olursa olsun takip edebiliyorsunuz. Biz burada bu depoya teslim ediyoruz tabii ki. Bu kurumun deposuna. Güvenmediğimizden değil ama paketimizi takip edelim. E, nereye gide-, kadar gidecek? Paketlerimizden birine bunu yerleştireceğim inşallah ki yardımlarımızın nereye ulaştığını görmüş olalım an be an.
هذول ما هم هناك شو سووا؟ طبوا ربع فوق. ليش؟ كان فكرة من نحملهم كلهم ورا هنا. في رفعه عندك؟
تعال.